Hakan, Nilya çabuk olun, gelin gelin.
Efendim? Ne oldu, ne oldu?
Mila'nın nerede olduğunu biliyorum galiba.
Ah, Mila nerede?
Çabuk peşine düşelim. Galiba buradan bir yere girdi. Ay burada bir kedi de var. Ay kedi içeriye girdi. Hakan o da bu tarafa gidiyor galiba. O da Mila'yı aramaya geliyor. Çabuk olun, baksana içeri girdi Hakan, ne yapacağız? İçeriye kedi girdi Hakan. Çabuk çabuk gitmemiz lazım.
Tom. Aa, konuşan Tom'un arkadaşı olmasın?
Galiba galiba yukarıdan sesi geliyor Hakan. Çabuk olun Nilya'yı sen kucağına al. Hızlı hareket etmemiz lazım.
Konuşan Tom'un arkadaşı olmasın o?
Evet ay olabilir. Konuşan Tom da arkamızdan geliyordu ben en son baktığımda. Çabuk ona gözükmeden gitmemiz lazım.
Mila nerede?
Hakan bu taraflarda o bir yerde olabilir. Mila, Mila, Mila'nın sesi geliyor anne dedi, duydun mu? Çabuk.
Duydum evet, alt kattan gelebilir.
Ay kedi de burada. Kedi galiba bizi takip ediyor ve yerimizi söylüyor Talking Tom'a Hakan.
Ay ben korkmaya başladım ya.
Nereye gideceğiz peki şimdi? Ne tarafa gideceğiz?
Aa bir dakika.
Daha yukarı mı çıkacağız yoksa?
Telefon çalıyor.
Telefon mu çalıyor? Aç bakalım kim arıyormuş. Ay Hakan Talking Tom arıyor.
Konuşan Tom arıyor.
İnanmıyorum.
Ne oldu, sen niye arıyorsun bizi?
Ben Mila'nın yanına gidiyorum. Siz neredesiniz bakayım?
Ya Mila'nın yanına gidemezsin ya, sen onu kaçırdın mı yoksa? Biz de onu arıyoruz, bulamadık.
Şimdi birazdan Mila'yı kaçıracağım. Siz de göreceksiniz. Peşinizden geliyorum. Hakan kapat.
Kapat kapat kapat.
Kapat sen de kapat Hakan. Ne yapacağız şimdi? Mila'yı nereden bulacağız Hakan?
Ondan önce Mila'yı bulmamız lazım.
Ondan önce evet bulmamız lazım.
Çabuk çabuk üst katlara bakalım gel.
Çabuk siz önden mi gidin ben önden gideyim. Hadi durun bakalım. Ay nerede acaba? Bu Mila nereye çıktı ya? Kaçıncı kata çıktı acaba Hakan, Nilya?
Bilmiyorum, bakalım bakalım.
Siz biliyor musunuz?
Mila!
Ay sesi geliyor galiba. Hey, Mila'nın sesi geliyor.
Ay sesi geliyor.
Ama nereden?
Mila!
Aşağıdan mı yukarıdan mı geliyor? Gel bir de asansöre binmeyi deneyelim bakalım.
Aşağıdan geliyor galiba ya. Gel aşağıya bakalım.
Asansörü çağıralım bir de Hakan. Bakalım. Nerede bilmiyorum ki. Ay buradan gözüküyor mu acaba? Bir bakayım bakalım. Ay Hakan burası çok karanlık. Ay Talking Tom peşimizden geliyor mudur acaba? Hakan asansörü sıfıra mı çağırmış?
Bilmiyorum gidelim.
Nerede? Dördüncü katta.
Bilmiyorum, baksana.
Talking Tom dördüncü kata mı çıktı yoksa Hakan? Ne yapacağız peki? Yukarıdan mı gideceğiz aşağıdan mı gideceğiz Hakan? Ben hiç karar veremedim.
Ya asansöre bineceğiz, aşağıdan geldi size, aşağı bakacağız.
Dur. Aa Hakan Talking Tom'un sesi geliyor. Ben bir gideyim bir bakayım bakalım. Belki peşimizden geliyordur.
Gel gel asansörden aşağı inelim, gel gel.
Asansörden inelim ama ben bir bakmam lazım.
Gel gel. Geldi asansör, aşağı ineceğiz ya, gel.
Bir bakmam lazım.
Ah!
Aa, aa Mila sen burada mıydın anneciğim?
Bunlar da... Ah Mila.
Sen teyzenin yanında mıydın? Talking Tom peşimizden geliyor Mila. Mila anneciğim, anneciğim Talking Tom peşimizden geliyor. Hem de bakın galiba merdivenden çıkıyor Mila. Kuzey, Talking Tom merdivenden çıkıyor diyorum Mila. Buraya mı gireceğiz? Burada mı saklanacaktık yoksa? Ay inanmıyorum.
Gideyim gel aşağıda arayalım, biz bulalım bunu ya.
Tamam o zaman Mila siz e, siz eve girin tamam mı?
Hadi Mila gel.
Kuzey siz eve girin Mila. Ben de gideyim Talking Tom'u arayayım biraz tamam mı?
Hayır ben de geleceğim.
Hadi. Hadi yürüyün bakalım o zaman.
Hadi bakalım gidiyoruz. Gidiyoruz. Sıfıra mı gidiyoruz? Bire mi gidiyoruz?
Altıncı kata çıkıyor, hadi bakalım.
Bilmiyorum nereye bastığımı. Bastım bakalım. Kuzey, Mila, Mila biliyor musunuz?
Ah, asansörde kaldı.
Ay galiba Talking Tom asansörü tutuyor. Ay inemedik ya. Ay tamam hadi gidiyoruz şimdi. Kuzey, Talking Tom peşimizden geliyormuş. Az önce bizi aradı ve dedi ki ben Mila'yı kaçıracağım dedi Mila. Seni kaçırmaya geliyormuş.
Keşke siz angut gibi merdivenden inseydiniz de biz de Mila'la, Mila'yla
Öldürürüm seni, merak. De ki,
Öyle olmaz.
buradan inseydik.
de ki Mila'yı kaçıramaz, ben buradayım de söyle.
Kaçıramaz, ben buradayım de. Ay galiba asansörde kaldık. <gasps> Kapı açılıyor. Hadi çabuk çıkın bakalım.
Aa, kapı açıldı.
Hadi bakalım çabuk çıkın da dışarıya bakalım.
Dışarı çıkalım hadi.
Nerede acaba bu Talking Tom? Ay hemen bakmamız lazım etrafa. Mila çık bakalım anneciğim. Kuzey birlikte çıkalım. Kuzey az önce gördüğüm zaman buradaydı.
Aa gidin orada.
Sen gördün mü?
Orada bak.
Bir daha bakıyorum Hakan. Galiba orada Hakan bu tarafa doğru geliyor. Ne yapacağız şimdi? Hemen peşlerinden gitmem gerekiyor. Geliyorum sizin peşinizden.
Aa geliyor Mila, geliyor, kaçalım.
Geliyorum sizi yakalamaya, kaçmayın.
Çabuk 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 kaçalım.
Mila senin için geliyorum şimdi sizin peşinizden.
Ay kaçalım kaçalım.
Ay bu fosforlu ceketli kim acaba? Ay geliyorum. Geliyorum buradan. Kapıyı açın. Kapıyı açın dedim size. Ay hayır hayır diyorlar. Geleceğim dedim. Hemen kaçmamız lazım.
Gelmiş nerede, hadi gidelim.
Talking Tom burada.
Koş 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 koş.
Koş koş Hakan hemen. Hemen yukarı çıkmamız lazım. Kuzey oradan mı çıkacak?
Asansör beşe çıkmış zaten, yürü.
Kuzey'in ceketine bak ne kadar da fosforlu.
Koş koş koş.
Hadi hemen hemen merdivenlerden çıkmamız lazım. Hakan çabuk ol, arkada kalmayın. Talking Tom peşimizden geliyor.
Hadi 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 koş koş koş.
Çabuk evin içine girelim de saklanalım. Hadi bakalım.
Mila kapıyı.
Ayak sesleri bile geliyor, duyuyor musunuz? Bu ses ondan gireceğiz mi gerçekten?
Bak bak.
E, ay buradan ses mi geliyor ya? Ay gideyim hemen Mila'lara söylemem lazım ya. Gerçekten buradan sesler geliyor. Acaba geçen günkü Tung Tung olabilir mi? Mila, Hakan ne yapıyorsunuz? Neredesiniz ya? Neredesiniz? Mila, Hakan, Mila, Hakan ne yapıyorsunuz siz burada, fotoğraf mı çekiliyorsunuz?
Fotoğraf çekiliyoruz, ne oldu?
Durun durun bir dakika.
Ne oldu?
Şimdi bunun zamanı değil. Durun şimdi, ver şuna telefonunu, çabuk olun. Şimdi bunun zamanı değil. Aşağıdan sesler geliyor. Galiba Tung Tung gene geldi. Bizim apartmanın en altındaki gizli odaya geldi galiba. Hemen gidip bakmamız lazım Hakan.
Gidelim.
Geçen gün de gelmişti. Sonra bizim peşimize düşmüştü. Gizemli eve kaçmıştık, hatırlıyor musun? Ama şimdi tekrardan gelmiş.
Evet ya.
Buradan gitmişti ama tekrardan gelmiş Mila.
Ne yapacağız?
Hemen gidip bakmamız lazım. Kontrol etmemiz lazım anneciğim. Çabuk ol, Nilya'yı da al. Hemen hazırlanalım, anahtarımızı falan alalım. Hemen gidelim bir bakalım şu Tung Tung hala daha burada mı diye ya.
Hadi, hadi Mila gel. Hop.
Çabuk olun. Mila sen yine kimi arıyorsun? Bu gizli gizli arıyor olabilir mi Tung Tung'u?
Kesin bu arada bu çağırdı ya, ben sana söyleyeyim.
Ha Hakan bak bakalım şunu telefonla bir gizli gizli aradı, aradı çağırdı mı acaba ya?
Vermiyor.
Ya Mila verir misin?
Ver bakayım.
Kendimi aradım.
Kendimi aradım diyor. Kendisini nasıl arayacak Hakan kesin?
Kendisi aradı.
Kendisi mi aradı?
Evet.
Bak aramış gerçekten ya. Bak bize yalan söylüyormuş meğer. Ne, ne dedi anneciğim, ne dedi, geleceğim mi dedi?
Seni seviyorum, kaybet gelin. Lütfen bana gel gelin.
Kalp bile atmış, lütfen gel demiş.
Duydun mu?
İnanmıyorum ya. O yüzden aşağıya gelmiş olabilir galiba. Mila'ya şeker vermek için bekliyor. Hemen gidip bakmamız lazım Hakan.
Hadi gidelim hemen, yürü gel.
Hızlı olmamız lazım. Buradan kaçmadan onu yakalamamız lazım. Belki onu gizli odaya kilitleyebiliriz. Sen anahtarları aldın mı?
Tamam, anahtarları aldım ben, sen geç.
Nerede anahtarlar? Tamam sen anahtarları al. Mila anneciğim çabuk terliklerini giy hemen. Hemen terliklerini giy, gitmemiz lazım. Çabuk ol Mila. Burada mı senin terliklerin? Giy bakalım. Kardeş... Evet hemen giymen lazım anneciğim. Gidiyoruz aşağıya doğru, gizli odaya gideceğiz. Aşağıya gizli oda yapmış kendine ya. Biliyor musun sen orayı?
Evet.
Git, geçen gün gitmiştik. Sen oradan biraz korkuyorsun galiba değil mi anneciğim? Korkunç bir yer orası ve oraya gizli oda yapmış kendi kendine. Hakan neredesin? Çabuk gel. Hadi seni bekliyoruz.
Hadi hadi hadi.
Çabuk olun.
Yürüyün.
Ya Mila terliklerini ters giyiyor. Ona yardım etmen lazım.
Biz koşa koşa geldik.
Yoksa çıkamıyoruz. Çabuk ona yardım et. Ya nasıl çıkacağız böyle ya? Bir sürü çocuklar, çocuklarla çok zor oluyor böyle, gizli odaya gidemiyoruz değil mi Hakan?
Evet.
Baskın yapmamız lazım ona, hızlıca gitmemiz lazım hemen.
Mila ver gel buna giyeceğim.
Mila anneciğim terliklerini düz giymen lazım.
Buna da kendim giyeceğim.
Hadi hemen öğrendiğimiz gibi anneciğim. Çabuk ol. Giy hemen, gitmemiz lazım. Ne oldu ya, niye gülüyorsun?
Ben hazırlanacağım.
Tuk tuk gelmiş diyorum, gülüyorsun Hakan. İnanmıyorum sana ya. Durun ben de terliklerimi giyeyim. Beni de bekleyin. Hazırlandınız mı Hakan? Giydiniz mi terliklerinizi?
Kapıyı kapatsana, içeri girer, içeri girer.
Ha, kapı, kapı açık kaldı. Evet doğru söylüyorsun ya. Bu kapıyı kapatayım yoksa evin içine falan girer ya. Dur bakalım gidelim şu gizli odaya bir bakalım bakalım nasıl bir gizli odaymış. Ben çok merak ettim ya. Neredesiniz Hakan? Neredesiniz? Buraya mı bindiniz? Durun ya düğmeye basayım da sıkışmayın bu sefer değil mi Hakan? Dur hemen nereye basıyoruz? B, A, B'ye, B'ye, B'ye basıyoruz. Nilya tutar mısın Hakan ya? Şimdi Nilya kapıya falan gider, Allah korusun. Öyle şeyler olmaz. Mila anneciğim gizli odaya doğru gidiyor. Yola çıkıyoruz şimdi. Ne yapacağız? Korktun mu? Korkma anneciğim, benim elime tutuyorsun ya, sakın korkma. Aşağıda şimdi gizli odayı bulacağız tamam mı Hakan? Ondan sonra onu oraya kilitlemeyi planlıyorum ama bakacağız bakalım. Nereye gidecek?
Nasıl kilitleyeceğiz?
Ne?
Nasıl kilitleyeceğiz onu oraya?
Ya kilit, anahtarı almadın mı? Anahtarla birlikte kilitleyeceğiz işte onu oraya. Unuttun mu anahtarı yoksa Hakan ya? Az önce söylemiştim sana. Nilya ne yapıyor? Nilya ne yapıyor? Geldik mi? Gelmedik.
Aa, yanlış yer.
Yanlış yere gelmişiz Mila. Anneciğim dur bakalım. Yanlış yere geldik. Bir kat daha ineceğiz. Hemen inmemiz lazım aşağıya doğru.
Bu ne?
Ne? Ne? Ya basma Hakan, basma öyle, asansörde yanlış yerlere basılmaz, bilmiyor musun ya, hiç öğrenmedim mi ya? Mila anneciğim korkma. Şimdi gideceğiz.
Ne oldu?
Gideceğiz şimdi onu kilitleyeceğiz tamam mı Hakan? Hakan kilitleyeceğiz. Bana bakın ya, bir şey söylüyorum size burada, hiç beni dinlemiyorsunuz ya.
Tamam tamam, kilitleyeceğiz, kilitleyeceğiz.
Farklı farklı şeyler yapıyorsunuz.
Anahtar bende.
Tamam versen anahtarları, ben tutayım senin yerine ya. Tamam sessiz olun artık. Tung Tung sizi burada duyabilir, sessiz olun.
Tung tung duyabilir, sessiz olun.
Ay ayak sesleri bile geliyor, duyuyor musunuz? Bu ses ondan geliyor.
Bu ne?
Geldik gerçekten. Hemen inin burada, inin.
Bu ne?
İnin hemen bakalım. Hii, bunlar ne ya? Tung Tung'un gerçekten oyuncakları falan var burada Hakan.
Oyuncakları mı var?
Tung Tung'un oyuncaklarıymış. Ay burada neler var anneciğim? Bir sürü şeyler var. Gerçekten Hakan burada da bir şeyler var ya. Tung Tung'un evi ama neresi? Orası mı Tung Tung'un evi Hakan? Gerçekten burası mı?
Burası kapı açık, içeride.
Kapı mı açık?
Ses geliyor.
Hakan ben gerçekten korkmaya başladım. Buraya gireceğiz mi gerçekten?
Bak bak bak.
E, evet tung tung yapıyor.
Tung tung vuruyor, vuruyor.
Gerçekten tung tung sesi gibi. Gidip baksam mı acaba şuradan azıcık ya? Bu kapı neden açık burada?
Ya şu mu?
Evinin kapısını açmış. Hakan galiba burada bu tung tung. İnanmıyorum. Çabuk olun, çabuk olun. Hemen şu kapıyı kapatalım. Kapıyı kapatalım, üstüne kilitleyelim Hakan. Şu kapı kilitlenmiyor Hakan, kapı kilitlenmiyor. Kaçın çabuk. Çabuk olun, kaçın hemen. Kapıyı kilitleyemedim ya. Kapının anahtarı bozulmuş. Hii, dikkat, dikkat diyor. Dikkat şeyi var orada. Çabuk çabuk kaçın, eve kaçın. Çabuk. Hadi Hakan, hadi hemen asansörü çağırın ya. Niye burada duruyorsunuz? Çabuk olun.
Bak Mila da diyor mısırları burada kalmış diyor.
Evet galiba mısırları da orada kalmış ama çabuk çabuk olun.
Hadi bakalım.
Çabuk olun, ben çok korktum. Hemen yukarı çıkmamız lazım. Ay asansöre basıyorum ama kapı da kapanmadı. Hakan, Hakan buraya geldi.
Gördün mü nasıl oradaydı?
İnanmıyorum. Ay ah, kapandı.
Üstümüze geliyor. Çabuk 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 çabuk.
Kapandı. Tamam kapandı Allah'tan.
Oh.
Üstümüze doğru koşuyordu. Gördünüz mü ya? Gel, gördünüz mü? Neredeyse bizi yakalayacaktı.
Tamam yakalanıyoruz.
Sen Nilya'yı tut da bak kapıya dinlemesin. Hemen eve koşmamız lazım. Kapıları kilitlememiz lazım, tamam mı?
Giy terliklerini çabuk, tung tung gelecek.
Yoksa bak hala daha peşimizde, bak yakalanmayalım şimdi ona, tamam mı? Anahtar hangisi bizim evin anahtarıydı Hakan? Bilmiyorum ki, benim aklımda değil. Hadi hemen inin çocuklar. Geldik bizim kata. Kapımız. Hakan kapı mı açık? Hakan ben kapıyı kapatmıştım. Kapı mı açık?
Kapı açık.
Eyvah. Hakan gerçekten. Hii, gizlice bir gireyim. Ay. Aa, Nilya ne ara girdi içeri?
Aa bu ne?
Hakan. Hakan.
Ee, kapımız kilitli.
Nilya içeriden çıktı.
Aa, Tungut'la beraber mi geldi?
Nasıl oldu bu?
Aa.
Şimdi yanımızda değil miydi? İnanmıyorum, ayakkabılarıyla terlikleriyle birlikte girmiş.
Aa, aa. Terliklerle beraber girmiş. Nasıl girdi bu?
Ya senin kucağında değil miydi Hakan? Ne, ne zaman geldi bu çocuk buraya? Alsana çocuğun terliklerini. Çabuk olun, çıkarın. Evin içine bakayım ben de.
Terlikle kim soktu seni içeri çabuk?
Buralarda bir yerlerde olabilir mi Tung Tung Hakan? Kesin o zaman buralarda bir yerlerde. Mila gel gidelim arayalım şunu.
Eee korku böyle.
Bizim onu bulduğumuzu herhalde fark etti Hakan, Nilya'yı kaçırdı baksana.
Fark etti gibi.
Ne yapıyor?
Böyle mi yapıyor? Hayır anneciğim, tung tung duvarlara vuruyor, hatırlamıyor musun? Öyle mi yapıyor? Sallıyor, dans ediyor değil mi? Buralarda bir yerlerde olmasın Mila. Hemen gel gidelim bakalım. Mila niye bağırıyorsun? Beni de korkutuyorsun anneciğim ya. Neden bağırdın şimdi? Buralarda bir yerlerde olabilir mi? Perdenin arkasına falan mı saklandı acaba? Aa, Mila kapı kapandı. Mila? Anneciğim neden kapı kapandı şimdi? Allah Allah. Ki- kilitlenmemiş. Niye kapandı? <gasps> Nilya orada. Babanız nerede? Kapı çalıyor. İnanmıyorum. Aç bakalım şu kapıyı. <gasps> Kim geldi buradan ya? Perdede biri mi var? İnanmıyorum ya. Hakan sen misin? Kim geldi buradan? Mila kim geldi? Durun, yaklaşmayın. Yaklaşmayın, kim olduğunu bilmiyoruz. Yaklaşmayın. Belki Tung Tung gelmiştir ya. Tung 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 orada mısın? Mila, Hakan kim kim bu ya Hakan?
Ya of, bir geçemedim ya.
Ya Hakan inanmıyorum sana ya.
Dur ne yapıyorsunuz ya?
Korkuttun bizi ya.
Ya sıkıştım, geçemedim orada.
Ya bu sesleri de sen mi yapıyordun acaba ya? Gerçekten bak düşünmeden edemiyorum. Tung Tung'u görmeseydim senin yaptığını falan düşünecektim ya.
Elini de koy.
Gel.
Ya bir şey söyleyeceğim Hakan, sen niye oradan geliyorsun, bizi kilitliyorsun falan.
Yani balkona bakayım dedim orada mı değil mi diye.
Kapımız kapandı az önce. Kim kapattı kapıyı o zaman?
Onu ben kapatmadım.
Ya Allah Allah, neler oluyor bu evde ya, gerçekten korkmaya başladım. Ne yapıyorsunuz ya?
Selena'yı çağırmıyoruz.
Hayır çağırmayın şimdi Selena'yı falan.
Çağırmayalım mı?
Durun durun bir dakika ya.
Gelmesin mi?
Ya bu Tung Tung.
Selama, selama.
Tung Tung'un evini fark ettik diye kapımız açıktı, evimize girdi. Bir şeyler oldu Hakan, burada bir şeyler oluyor.
Bizle oyun oynuyor. Bizle oyun oynuyor.
Evet oyun oynuyor ve bizim bunu bulmamız lazım, çözmemiz lazım Hakan. Nereye gitti? Kesin evin içinde bir yerde saklanıyor.
Buraya koy.
Koydum anneciğim. Bir, iki, üç. Evet evet ama bir şey söyleyeceğim şimdi Mila. Anneciğim, anneciğim durun. Gel gel çabuk peşimizden koş Nilya.
Bu ne?
Ne oldu?
Kapı açık.
Nasıl yani kapı açık? Gene mi kapı açık? Gene mi içeri girdi? Ya da evden çıktı.
E çıktı mı acaba?
Evet doğru söylüyorsun. Gene gitmiş olabilir. Mila bağırıp durma anneciğim. Ya zaten sese geliyor. Çabuk içeri gir. Sesimizi duyup geliyor.
Mila'yı dışarı atalım.
Hayır bak Nilya da gidiyor.
Mila'yı dışarı atalım.
Çabuk al çocukları içeri.
Mila at dışarı.
Kapıyı kapatalım, kilitleyelim.
Mila at dışarı.
Hayır Mila çabuk içeri gir anneciğim.
Mila at dışarı. Kapat, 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 kapat.
Çabuk içeri gir. Bak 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 seni dışarı atıyor.
Gel.
Anneciğim çabuk içeri gir.
Kapat, kapat. Bak, bak nasıl yapıyor bak.
Bak ya bak kıyamam ya.
Hadi geçti, geçti.
Gel kedi yavrusu gibi yaptı gerçekten.
Evet.
Durun kapıyı kilitlemem lazım ya. Bizim peşimizi daha bırakmadı.
Evet.
Kesin geri gelecek. O yüzden hemen gidip saklanmamız lazım.
Saklanalım.
Koşun koşun çabuk olun çabuk.
Koşun. Siz burada kalın. Siz burada.